Şimdi biz bir iyi yaşam merkeziyiz. Diğer adımız işte şimdiki moda ismiyle Wellbeing Center. Ne demek well-being ya da iyi yaşam? Aslında tam ve bütün hissetmek demek hayatın içinde. Yani ruhen, bedenen, kaliteli yaşam. Bu kaliteyi kim belirliyor? Hiç kimse, kendiniz belirliyorsunuz. Anda kalabiliyor musunuz? Kendinize ayna tutabiliyor musunuz? Kendinizle barışık mısınız? Ruhsal olarak sıkıntılarınızla, mutluluklarınızla, sevinçlerinizle, çocuk yanınızla yeterince yüzleşebiliyor musunuz? O zaman ne ala? İşte o zaman İyi Yaşam Merkezi'nin danışanısınız. Biz bununla ilgileniyoruz. Bizim hedefimiz bu. İnsanlara kendi standartlarındaki iyi yaşamı sunabilmek. Burada sanki mutluluk pazarlıyormuşum ya da bir hayal dünyası <laughs> satıyormuşum gibi gözükebilirim. Hayır, bunu çeşitli metotlarla yapıyoruz tabii. Talep etmeniz lazım. Neler var bizim çatımızın altında? Astrolojik danışmanlık var. Yaşam yolu haritanızı çıkartıyoruz size. Bunun yanında Reiki var. Biliyorsunuz çok artık popüler bunlar. Ben çok uzun zamandır Reiki ile ilgileniyorum. Hayatımda çok acayip mucizevi değişimler sağladı Reiki bana. Bu sebeple hiçbir zaman, hiçbir çalışmamda Reiki'yi bırakmadım. Her zaman onu altında kullandım. Hem öğretmeniyim hem de uygulayıcısıyım. Bir yandan Reiki uyguluyoruz. Hastalıkların nedenlerini iyileştiren bir sistemdir. Asla alternatif tıp değildir, tamamlayıcıdır. Aynı zamanda ruhsal alanda çalışır, çakraları dengeler, enerjinizi dengeler ve sakin, yumuşacık bir sistemdir. Bununla birlikte değişik başka metotlar uyguluyorum, kullanıyorum. Kendime, sadece kendi sistemim olan bir sürü ekolü birleştirdiğim, sentezlediğim bir çalışmam var. 4 seans uyguladığım. Onun dışında rezonans çalışmaları yapıyoruz. Bunlar da yine well-being'in çatısı altında. Neler mesela bunlar? Sigara bırakma, sağlıklı zayıflama, detoks gibi çalışmalar. Tüm bağımlılıklara çalışıyoruz aslında. Ses terapisi yapıyoruz. Bach çiçekleriyle destekliyoruz. Bach çiçekleri nedir? Homeopatik bir çalışma o da. Bu süreçlerde size bir şey enjekte edilmiyor. Ağrı yok, acı yok. Evinizde gibi rahatça uzanıyorsunuz. Biz size hizmetlerimizi sunuyoruz. Bach çiçekleri gerçekten çok değişik dönüşümler sağlıyor. Çeşitli alanlara çalışıyor. Başka bir videoda size hangi alanlarla ilgili destek verdiğini de tek tek spesifik olarak da anlatırım. Onun dışında ses terapisi de öyle. Yine o da çakralar üzerine çalışıyor. Sizin buraya gelme sebebiniz üzerine çok spesifik bir çalışmadır. O da ayrı. Sigara bırakmaya özellikle değinmek istiyorum. Çünkü şu anda gerçekten çok ihtiyaç olan bir alan. Biz bunu Farkımız şu, sadece şunu söyleyeyim. Bir sürü yöntem var bununla ilgili. Bizim farkımız ruhsal alanda çalışıyor olmamız. Gerçekte bir bağımlılığa neden tutunduğunuza çalışıyoruz aslında. Biz o alanı iyi etmeye uğraşan bir sistemle çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Eğer mesela kök inançta bir şey varsa diyelim, sistemin hepsini yaptık, işte sizi makineye bağladık, ondan sonra geldiniz 50 dakika seansınızı aldınız, spreyler verdik kolaylaştırıcı, hala olmadı, hala ısrarla o ihtiyacınız, isteğiniz devam ediyorsa size bir de aile dizimi uyguluyoruz. Böyle yan terapilerle hep desteklediğimiz çalışmalarımız var. O açıdan çok zengin bir çatımız var. Diyelim detoks çalışmaları ya da zayıflama. Biz bir gıdalar listemiz var. Birinci sınıf ve ikinci sınıf gıdalar, onun yanında organikler ve toksikler. Tüm bunlara olan aslında alerjinizi ya da blokajlarınızı nabzınızdan belirliyoruz ve onları aslında sistemden siliyoruz. Bu ne demek? Bir süre için kullanmadığınızda aslında arınıyorsunuz, detoks oluyorsunuz bedeniniz. Bu süreci nasıl kolaylaştırabiliriz? Mesela yoğurt da çıkabilir, inek ürünleri çıkabilir. İşte nedir o? Peynir. Benim en zorlandığım olduğu için size de onu söylüyorum. Ne yapacaksınız? Peynirsiz yaşayacaksınız diyoruz size 21 gün. Bunda eğer çok zorlanıyorsanız çok tatlı bir diyetisyenimiz var. Ondan destek alıyoruz. Size 21 günlük şahane bir harita veriyor. Yani ne yapıyor? Tarifler veriyor. Bir diyet listesi hazırlıyor, veriyor. Destek aldığımız böyle konular var. Ama onun dışında çok ihtiyacınız kalmıyor. İştahı kesinlikle kesiyor çünkü bu sistem. Yine de benim canım istiyor, gözüm istiyor diyorsanız size diyet listesiyle destek verebiliriz. Zayıflama konusunda aslında burada yapılan şey sizi daha sağlıklı hissettirmek. Çünkü buradaki en sihirli şey, insanlar bazen mesela badem kilo verdirir ya da sağlıklı diye badem yiyorlar ama aslında senin bedenine iyi değil o. Yani tamamen bireyin kendisine uygun olan sistemi belirliyor buradaki cihaz. Bu sebeple güvenilirliğine inanıyoruz. Bunun haricinde de ruhsal çalışmalarla hepsini destekliyoruz. Buyurun gelin, bir bakın bakalım biz neler yapıyoruz gerçekte. Bakalım hangisi içinize sinecek, hangisi size iyi gelecek. Biz Nişantaşı'ndayız. Amerikan Hastanesi'nin hemen yanındayız. Çaya kahveye de gelebilirsiniz. Çünkü metroya da çok yakınız. Sevgiler.